Selam arkadaşlar. Bugün yeni gelen hiper şarjı açıyorum. Biraz geç yüklenecek bir video bu arkadaşlar. Saat 18.05'te çekilmiş. Bir şeyimiz var. Hemen açalım. Açtım. Hiper şarjımız Rico'ya çıktı. Bakalım. Rico'muza hiper şarj. Evet, böyle bir hiper şarj geldi. Hiper şarjına bakmak için ilk bir böyle girelim. İlk önce normal atışlarına bir bakalım. Normal atışı böyle. Ulti atışı böyle. Dur lan. Tamam. Ultim ne olmuş? Hiper şarj atışları ise böyle. Yani mor oluyor. Hiper şarjdayken böyle. Bu normalde ultisi değişiyor. Bir de Edgar'a şey gelecek diyorlardı. Hemen ona da bir bakalım. Edgar hiper şarjını bastığı zaman şey olacak. Yeni kostüm gelecek diyorlarmış. Ona da bakarız. Yo, gelmedi. Gelmiyor ya. Kazıklandım ama. İyi ki gerçek maçta yapmamış. O zaman şunu öldürmeden bitirmeyeceğim. Bunu. Bitiresim yok çünkü. Tamam. İşte bu kadar. Bu maksimum seviye, bu da maksimum seviye. Bence bunlar daha güzel. Hiper şarjlar daha kötü. O zaman neden Rico'da hiper şarj var yazmıyor? Neyse. Bye bye.